Ticari taksi, dolmuş ve benzeri nitelikteki kendi araçlarını işleten veya başkasının aracını kendi nam ve hesabına işleten şoförler dört B yani Bağkurlu sayılırlar ve bu kapsamda emekli olabilirler.
dört B kapsamındaki ticari taksi ve dolmuş şoförlerinin yaşlılık haline hak kazanma koşulları çalışmaya başladıkları tarihe göre üç döneme ayrılmıştır. Bunlar sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinden önce çalışmaya başlayanlar, sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihi ile otuz Nisan iki bin sekiz tarihi arasında çalışmaya başlayanlar ve otuz Nisan iki bin sekiz tarihinden sonra çalışmaya başlayanlardır.
sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinden önce çalışmaya başlayan kadınlarda yirmi, erkeklerde yirmi beş tam yıl prim ödeme gün sayısına bakılır.
Daha öncesinde, e, yaş koşulu vardı ancak yedi bin dört yüz otuz sekiz sayılı kanunla üç Mart iki bin yirmi üç tarihinden sonra talepte bulunanlarda bu yaş koşulu kaldırılmıştı. Ayrıca sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinden önce çalışmaya başlayanların, e, bir başka hak kazanma koşulu ise on beş tam yıl prim ödemeleri ve kadınlarda elli altı, erkeklerde ise elli sekiz yaşın dolumudur.
sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz ile otuz Nisan iki bin sekiz tarihleri arasında çalışmaya başlayan kadın ve erkeklere emekli maaşı bağlanabilmesi için yirmi beş tam yıl prim ödeme gün sayısı aranır.
yirmi beş tam yıl prim ödemeleri kadınlarda ise elli sekiz yaşında olması, erkeklerde ise altmış yaşında olmasıdır. Ayrıca on beş tam yıl prim ödemeleri ve kadınlarda altmış yaş, erkeklerde ise altmış iki yaşın dolumuyla beraber yaşlılık haline hak kazanabilirler.
otuz Nisan iki bin sekiz tarihinden sonra çalışmaya başlayanların yaşlılık aylığı alabilmesi içinse dokuz bin gün prim ödenmiş olması gerekir.
Kadınlarda elli sekiz, erkeklerde ise altmış yaşın dolmasıdır. Ancak dokuz bin günlerini bir Ocak iki bin otuz altı tarihinden sonra sağlamaları halinde yaş koşulları altmış beşe kadar kademelendirilmiştir. Bir diğer yaşlılık haline hak kazanma koşulları ise beş bin dört yüz gün prim ödeme gün sayısını doldurmakla beraber kadınlarda altmış bir, erkeklerde ise altmış üç yaşın dolmasıdır. Yine aynı şekilde bu beş bin dört yüz günlerini bir Ocak iki bin otuz altı tarihinden sonra tamamlamaları halinde bu yaş koşulu yine altmış beşe kadar kademelendirilmiştir. Tüm dönemler için geçerli olan bir ortak koşul ise dört B sigortalıların prim ve prim ilişkin borçlarının olmaması gerekmektedir.